Atasever Haber ve Eğitim kanalımıza hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Bir son dakika gelişmesini duyurmak üzere karşınızdayız değerli izleyicilerimiz. Son dakika, Balıkesir'de korkutan deprem. Gelen bir son dakika haberine göre Balıkesir'de 4.1 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi değerli izleyicilerimiz. AFAD'dan gelen son dakika açıklamasına göre Balıkesir'de merkez üssü Susurluk olan saat 17.37'de bir deprem meydana geldi. 4.1 büyüklüğündeki depremin derinliği 7 kilometre olarak açıklandı. Olumsuz bir ihbarın bulunmadığı bilgisi alındı. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nın, kısaca AFAD, Twitter hesabından yapılan açıklamada geçmiş olsun Balıkesir, Susurluk ilçesinde meydana gelen deprem sonrası an itibariyle olumsuz bir ihbarın bulunmadığı bilgisi alınmıştır. Gelişmeleri takip ediyoruz denildi değerli izleyicilerimiz. Bizler de Atasever Haber Eğitim kanalı olarak gelişmeleri takip edip sizlerle paylaşıyoruz. Kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı, daha da önemlisi bildirim zilini açmayı unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve linkini arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyiciler.